Kumarhane ile ilgili hiçbir delil bulamadı abi. Halis kapıya kilit vurup sırra kadem basmış.
Yılan, o hangi deliğe girdi?
Ondan da o geceden beri haber yok.
Kabuk değiştiriyordur mutlaka. Yakında çıkar ortaya. Refik. Al. Al Refik, hakkını helal et.
Ne demek abi? Ne zaman istersen emrindeyim ben.
Estağfurullah. Hadi. Efendim Nazlı. Kim? İçeri yollayabilirsin.
Ben gelirken hastaneye uğradım. Ekrem abinin durumunda bir değişiklik yoktu abi.
Biliyorum Refik. Ama umudumuzu kaybetmememiz lazım. Hadi. Hoş geldiniz.
Erol Tekiner.
Sizi tanıyorum. Hiç karşılaşmadık ama.
Doğru.
Buyurun.
Zeynep, Erol Bey'i gördün mü?
Hayır Handan Hanım, görmedim.
Allah Allah.
Günaydın Zeynep.
Günaydın. Kahvaltı hazır Filiz Hanım.
Yok, ben üstümü değiştirip hemen çıkacağım.
Erol, neredesin sen?
Bir işim var Handan. Gelince anlatırım.
Niye haber bırakmadan gidiyorsun Erol? Ödüm koptu. Bir şey oldu sandım.
İyiyim ben, merak etme. Zaten biraz sonra geleceğim, konuşuruz. Tamam mı?
Tamam.
Özür dilerim. Karım biraz telaşlanmış. Sabah erken çıktım da.
Rica ederim. Ben bunu çok iyi bilirim. Bizim yaşlara gelince hanımlar biraz telaşlı olurlar.
Önce geçmiş olsun demek istiyorum. Dostunuz için. Nasıl? Sağlığı iyi mi artık?
Maalesef. Hala yoğun bakımda.
Çok üzüldüm. Hele bunlara oğlumun sebep olduğunu bilmek beni daha çok üzüyor. Aslında çok aklı başında bir çocuktur. Ama zor bir dönemden geçiyor.
Kızım bizim şirket hisselerinin sizde olduğunu söyledi.
Evet, ben de.
Bunları ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Olaylar o kadar hızlı gelişti ki henüz düşünemedim bile ne yapacağımı.
Eğer satmayı düşünüyorsanız haberim olsun isterim. Hisseleri geri alabilmek için bütün mal varlığımızı satışa çıkardık.
Bunun için acele etmeyin. Satmak için henüz karar vermedim. Ama oğlunuzun hisselerini ona satmayacağım. Şu anda en yakın dostum ölümle pençeleşiyor. Bunun için biri bedel ödemeli. Olanların sebebi oğlunuz olduğuna göre.
Anlıyorum. Vaktinizi aldım, özür dilerim.
Rica ederim. Ben sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Belki başka koşullarda tekrar karşılaşırız.
Belki. İyi günler.
İyi günler.
Ee, bunları şimdi kim yerleştirecek tezgaha?
Bilmem.
Gençlerden ikisi gitsin işte.
E ben giderim.
Tabii. Şoför kocan olunca uçarak gidersin böyle.
<laughs> Öyle tabii.
Ben de geleyim. Oradan şirkete gidip Ömer'i alırım.
Kızım yorma kendini bu kadar ya.
Yorulacaksan ben de gidebilirim Elif.
Yok canım, siz de amma abarttınız.
Kızım bu aylar dikkatli olmak lazım. Kritik aylar.
Bitti mi?
Bitti bitti. O elindeki son koli.
Ee, kimler geliyor benimle?
Benim arabayla da gelebilirsin.
Tamam. Hem yolda da laflarız biraz.
Sattın beni bakıyorum ha.
Satar mıyım hiç? Elif yalnız kalmasın diye onunla gidiyorum ya.
Tamam canım. Hadi abi.
Güle güle.
Hoşçakalın.
Güle güle, kolay gelsin.
Bunları fakslar mısınız numara üstünde?
Tamam efendim. Ne çabuk gelmişsin.
Evet, sabah incelemem gereken bazı şeyler vardı.
Ben de açık pazara gideceğim. Yeni düzenleme yapıyoruz. Ekrem'den haber var mı?
Ee, buraya gelirken uğradım aynı.
Yapma ya.
Ne haber Filiz?
İyiyim, sen?
Bildiğin gibi işte.
Neyse ben geç kalıyorum. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. Benimle görüşmek istemişsin.
Evet, odama gelin de rahat konuşalım.
Konuya hemen giriyorum. İşçi tazminatlarının hala ödenmediğini öğrendim.
Evet, hala ödenmedi.
Neden?
Öncelikli olan ödemeler var.
Bu da öncelikli değil mi? Adamlara bir sözümüz yok mu? Yani belli bir tarih vermedik mi?
Verdik.
Evet. Niye bekletiyoruz o zaman? Açık pazardan gelen paranın bir kısmı bu işi görür. Anladınız mı Murat Bey? Bu tazminatları hemen ödeyin. Gereğinden fazla gecikmiş zaten.
Sen bana emir veremezsin. Bu konuda Erol Bey'le konuşmadan tek kuruş ödemem, haberin olsun.
Muhasebe mi? Ben Yılmaz Akın. Muhasebe müdürüyle görüşmek istiyorum. Merhaba. Sizi çıkarılan işçilerin tazminatları ile ilgili olarak aradım. Bunların hemen ödenmesi gerekiyor. Söz verdiğimiz tarihin üstünden zaman geçmiş. Size bugün açık pazardan nakit gelecek. Onu kullanabilirsiniz. Peki, teşekkür ederim. Siz de gidebilirsiniz artık Murat Bey. Kendi işimi kendim gördüm.
Hepsini teker teker kontrol et. Hiçbirini atlama.
Bu adama bir dur diyen olmayacak mı? Nasıl böyle rahat rahat at koşturuyor?
Ne oluyor Murat?
Az önce işçi tazminatlarının ödenmesi için emir aldım. Yılmaz Bey'den.
Bu işi ertelemiştik.
Biliyorum.
Senden emir almam diyemedim mi?
Dedim tabii. Bu defa kendi işini kendi gördü.
Nasıl?
Muhasebeye talimat verdi. Tazminatlar yarın ödeniyor.
Ama yarın sigorta primlerini yatıracaktık.
Erteleyemeyiz üstelik.
Eğer bu herif bana emir vermeye devam edecekse istifa ediyorum. Hemen şimdi.
Hoppala, bu da nereden çıktı şimdi?
Hem de tam böyle bir zamanda.
Yılmaz'ın verdiği kararları uygulamak zorunda mıyız?
Ne bileyim, bilmiyorum ki.
Hayır değiliz. Niye bu kadar sinirlendin anlamıyorum. Zaten adamın istediği bu. Sen de ekmeğine yağ sürüyorsun.
Vallahi nasıl sakin olunur bilmiyorum artık.
Bak Muratçım, biz de mali durumumuzla ilgili toplanmıştık. Otur şöyle. Önce bir sakin ol bakalım. Bu şirketi biz yönetiyoruz arkadaşlar. Babam da yakında işinin başına dönecek, anlaşıldı mı? Bu boşluktan kimsenin yararlanmasına izin vermeyeceğim. Tamam mı? Özellikle sen daha soğukkanlı olmalısın. Ödemelerle ilgili bir program yaptık ve bunu değiştirmeyeceğiz.
Anlaşıldı mı?
Bunları arka tarafa yerleştirebilirsin.
Bunu da.
Çok güzelmiş bunlar. Niye öne koymuyoruz?
Oraya as. Orada daha iyi görünür.
Böyle mi?
Hı.
Hı hı.
Evet, bak ne güzel durdu.
Şunu da şöyle koyayım. Ee, diğer şehirlerde ne zaman açıyoruz?
Mekan hazırlanıyor. Ne zaman biterse o zaman.
Önce İzmir devreye girecek herhalde.
Öyle görünüyor.
Ya burada sorun var ya, ben beceremedim ya.
Gerisini ben hallederim. Siz şu Ali'ye bakın.
Ne yapmışsın Ali? Bunlar böyle mi konulur? Aşk olsun. Takımlar birbirine karışmış.
Vallahi anlamadık. Hangisi hangisinin üstü, hangisi neyin altı?
Buyurun, hoş geldiniz.
Bunlar yeni geldi galiba.
Şimdi çıkardık. Ne hoş değil mi?
Evet, çok güzel. Burası da çok güzel. Yeni açıldı galiba.
Evet, birkaç hafta oldu. Ama çok iyi gidiyor.
Tekstil ürünleriymiş bunlar, öyle mi?
Öyle. Ayrıca bir fason atölye de buraya mal üretiyor.
Şu ilerideki modele bakabilir miyim?
Tabii. Ee, şu mu?
Evet.
Hangi renk olsun?
Siyah.
Hayda. Nereye gitti bu kadın ya?
Adamın haline çok üzüldüm Yılmaz. Ya ne zor iş bunlar ya.
Erol Bey çok dürüst bir insandır. Açıkçası bu durumu hak etmiyor ama onun da şanssızlığı oğlu işte.
Hisseleri geri almak için bütün
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.